Evet arkadaşlar, öncelikle videoya hoş geldiniz. Şimdi size P V, e, S T M otuz ikide P W M kontrolünü anlatacağım. P W M, e, fonksiyonunu nasıl kullanıyoruz onu anlatacağım. Öncelikle timerlardan yararlanıyoruz. Timer üçü aktif ediyoruz. E, timer üçü aktif etme ayarlarını falan görebilirsiniz. Bunların hepsi zaten o, e, S T M otuz iki Q B D'nin kendi ayarlarından da yapılıyor. Şimdi burada değinmek istediğim, e, iki şey var. Bir per cycle değeri, iki periyot değeri. Per cycle ve periyot değerine göre biz P W M'imizin, e, frekans değerini bulabiliyoruz. Bakın şu an şurada bir kilohertz'e yakın bir, e, anahtarlamaz yani frekansı var. Şöyle, e, gösterdiğim gibi peki o frekans olayını nasıl çözüyoruz? E, burada per cycle ve periyot dediğimiz olay, e, işlemcinin çıkabileceği maksimum, e, frekansın, e, bu iki çarpana bölünmesiyle elde ediliyor frekans olayımız. İşlemcimiz şurada S T M serisinin F sıfır yetmiş R B modeli, e, bir mikrokontrolcüsü var. Ee, burada per cycle ve periyodun çarpımından gelen yaklaşık olarak işte kırk sekiz megahertz'lik bir değer, yani, e, bir birliğin katları şeklinde gelecek bir oranı veriyor bize. Bu da tam üç çarpanlı yani bin değerini elde ediyor. Bu da bin hertz yani bir kilohertz'e eşit oluyor. Şöyle ki, e, kırk sekiz megahertz'i per cycle ve periyot olanına böldüğümüz zaman, yani ikisinin çarpımı oranına böldüğümüz zaman elde edebileceğimiz frekans değerini bulabiliyoruz. Tabii ki bu burada bunlarla oynama bize P W M'in çözünürlüğünü, e, periyot yani o periyottaki çö-, periyot, e, bize P W M'in çözünürlüğünü yani voltajdaki o hassasiyet oynamalarının çözünürlüğünü verecek. E, şöyle örnekte göstereyim. Şu an, e, timer, e, üç P A altı çıkışı var. P A altı çıkışı osiloskopun probuna bağlı. O encoder'dan gelen, e, push butonun kablosuna bağladım. Orada bir sıkıntı yok. Şöyle ekrandan da yüzde elli datide çalıştığını görebilirsiniz. O sondaki üçüncü sıfır. E, Dati'nin yüz olduktan sonraki attığı sıfır ve tekrar ekranı resetlemediğim için, yani ekran taraması yapmadığım için gözüken şey. Şu an yüzde elli Dati'de, e, çalışmakta, bir nokta altmış volt çıkış vermekte ve bir kilohertz anahtarlaması yani frekansına sahiptir. Şöyle, e, elimi şeye koyuyorum encoder'a, e, sağ sol yaptığım zaman Dati'nin Duty Cycle'ın değişimini göreceksiniz. İşte bu bize P W M çözünürlüğünü veriyor. Şöyle arttırıp azalttığım zamanki değişimi de şöyle hissedin. E, şu an, e, P-, P W M çıkışımızda yedi yüz onlarda yani yetmişli seviyelerden şöyle yüzlü seviyelere doğru çekelim. Şu an tam doksan dokuzda şöyle göstereyim. doksan dokuzda, e, P-, maksimum yani P-, e, P W M çözünürlüğü çıkışımızda üç nokta yirmi volt veriyor ve bir kilohertz anahtarlama yapıyor. Burada frekansla periyot tamamen, e, P W M'in çözünürlüğüne bağlı olarak değişen ve işlemcimizin maksimum hızına göre değişen bir periyot almakta. Burada encoder'ı görmektesiniz. Encoder'la P W M, e, çıkışını da kontrol edebilirsiniz. Tabii bu bize birçok, e, MOSFET sürme ve benzeri birçok olanakla avantaj sağlıyor. E, peki nasıl şey veriyoruz? E, main kısmını şöyle göstereyim size. E, burada while A D D A D D olayı şey, e, bir tanımlı bir değişken on altı bit, e, on altı bitlik olması lazım. on altı bitlik bir değişken işte counter'la okunuyor. Bu şeyin yine timer'la okunuyor. E, bu encoder'dan gelen veri. Encoder'la gelen veri işte burada e, H A L timer bir e, encoder'ın startından H time kanalına aktarılan ve time channel'ların tüm hepsini açtığımız bir e, init fonksiyonumuz var. üçte time init'in en üstte init fonksiyonu var yine. Onun dışında e, H A L timer'dan set compare dediğimiz zaman H timer üçün kanalına giriyoruz ve channel bire A D fonksiyonu, yani şurada maksimum duty e, oranını girdiğimiz zaman encoder'ın oranıyla değişimini gözlemleyebiliyoruz. Şu şekilde osiloskoptan da çıktığı size göstereyim. E, şu an yine şöyle elimi de göstereyim. Artan ve azalan grafikleri görmekteyiz. Yani artan ve azalan duty cycle'larını görmekteyiz. Bu şekilde bir P W M çıkışı elde ediyoruz.